Herkese merhaba. No Man's Sky'da şimdi zorlu bir işe kalkışacağız. Zorlu bir işe girişeceğiz. Hemen göstereyim. Yıldız gemimizde bu scanner'ı yüklemek için Walker Brain ele geçirmemiz lazım. Bu Walker Brain de Sentinel'lerin 4. seviye Sentinel geliyor. Şunlar 1. seviye. Ben koydum bu isimleri. Bunları öldürünce metal köpek geliyor. Metal köpeği de <laughs> öldürünce dev geliyor. Yani dev robot. Bu Walker Brain de dev robottan elde edilen bir şey. Açıkçası çok öldürülmesi zor bir şey. Ben bu işe girişmeden önce, önce bir mevzi yapmak istiyorum. Biliyorsunuz her Türk asker doğar. <laughs> Biz de hakkını verelim ve önce bir mevzi açalım. Çünkü metal köpeği hiç daha önce ben öldürmedim. Yok edemedim. Birkaç tane mevzi açıyorum ki şuraları biraz doldurabiliriz. Bakın iki tane mevzi açtık. Şimdi silahımızı Blaze Javelin'la değiştirelim. Bazı silahların mermisi bitti. Hop. Bakın sentineller <laughs> peşimizde. İçeri çekmeyi başardık.
Bakın üzerimizdeler. Şuradan hızlı bir şekilde şeyi doldurmak istiyorum. Plazma launcher yapmak için metal plating lazım. Hemen bir tane yapalım. Hatta bir tane daha yapalım. Bir tane yapalım. Yanlış şey yaptık. Neyse bu dursun şurada. Hemen bakın orada hemen üstümüzde. Oradan ateş ediyor bize. Geldi. Tek atışta işini bitirdik. Şimdi bir yerlerden metal köpek gelecek. Bakayım gelmiş mi? Evet, orada kendisi. Hemen onun da işini bitirelim. Bakın 4. seviye dev gelecek şimdi. Çok yakından ateş ettik. Evet bakın, of. <laughs> Gördüğünüz gibi bizi nereden vurabiliyor. Hemen diğer mevziye geçmek istiyorum. Buradan yeterince iyi çalışamadık. Bakın o bizi takip edip vurabiliyor. Orada Tekrar doldurmamız gerekecek. Açıkçası vuramıyor muyuz bilmem. Ayaklarını sıkmamız lazım.
Kritik bir hasar aldık. İkisi de bitmiş. Hemen bir tane daha yapmam lazım. Açıkçası sanki gemiyle daha kolay olacak gibi. Çok az kaldı.
Çöküyor. Yavaş yavaş işini bitiriyoruz. Diğer sentineller gelmeden evet, bir tane Walker Brain'i ele geçirmeyi başardık. <laughs> Gerçekten gemimiz olmasaydı başaramayacaktık. Gördünüz ne kadar zor bir görevdi. <laughs> Bu arada şey bitmiş. Kalkış. Hemen bir tane yapalım. Metal plating. Öbürü neydi? Hidrojen istiyor. Çevreden hidrojen bulmamız lazım. Silahı değiştirelim. Gerçekten çok güzel bir bölüm oldu. Sentinellerin gördüğünüz gibi 5. seviye dronlarını, robotlarını imha etmeyi başardık.
Şimdi tek istediğim biraz hidrojen bulmak ama onu da buluruz herhalde. <laughs> Yani her seferinde bir aksilik, bir şeylik oluyor. Gemiyi aslında tünelden çıkmadan çağırmak istedim ama çağıramadım. Ve işin enteresan tarafı her zaman bol miktarda vardır bu hidrojenlerden. Şimdi çevrede yok. Neyse, ilerideymiş. Bayağı da para kazandığımızı düşünüyorum. Şimdi olayın sıcaklığı yaşanırken bakamadık ama o saldırdığımız üstten de çok güzel kaynak geldi. Hemen yapalım bir tane. Yapabiliyorsak iki tane yapalım. Evet, gemimiz menzil dışındaymış. Biraz daha bulabilirsek şöyle bir tane daha yapabiliriz. Bakalım. Ne kadar oldu? 20 tane daha bulabilirsek. Ama çok da problem değil. Şöyle bakalım neler aldık. Gemide fazla değerli bir şey yok. Ama suitimizde bakın onların üstünü patlatarak bayağı bir şeyler elde ettik. Bunları satıp bakın analiz edelim. Hidrojen geldi. Ah! <laughs> Gelenle şeyi yapmayı başardık. Hemen dönelim yerimize.
Yani kalkış motoru olmadığı için iticileri gemiyi de yanımıza çağıramıyoruz. Işınlayamıyoruz. Bu yüzden gemiye gitmemiz gerekecek. Evet, gemiye karşıda bir sürü varmış. Yüklediğimiz silahlar gerçekten çok etkili oldu. Özellikle gemi de shotgun gibi bir mermi atıyor çoklu. Robota ateş ettiğimizde robotu dağıttı. Bakın robotun enkazı burada duruyor. Enkazı da bir detaylı araştıralım. Bir şeyler elde edebilecek miyiz? Biraz ateş edelim. Evet, bir şey yok. Yok ettiğimiz üs burada. Önce şu gemimize bir şey yapalım. Teknolojiyi yükleyelim. Güzel savaş gemimize. Neyse, onlar üste gittiğimizde düzenleriz. Çünkü üstümüzde yer kalmadı. Bakın sentinellerin yok ettiğimiz üstü burada. Hala bir şey kalmış mı? Bir kontrol edelim. Tam depoların önüne iniş yaptık. Şuraya açtığımız mevzilerle <laughs> robotun işini bitirdik. Önce ayaklarını vurduk ki bu çok önemliydi. Hemen şuradan bir save alsın oyun. Evet, artık gönül rahatlığıyla şu teknolojiyi gemiye yükleyebiliriz. Çünkü elimizde bir Walker Brain var. Bakın hemen yüklüyorum. Artık kullanabileceğiz bu teknolojiyi. Şu 200 tane Bosporus istiyor. Bu 200 dioksit. Bunları bir şekilde temin ederiz. Ama zor olan görevi başardık.
Bunlardan elimizde fazla fazla var. Maksat gemi boşalsın. Onu her bastığımızda <laughs> niye sayfa kapanıyor anlamadım ama muhakkak bir yerlere bir şey gidiyordur. Demirimiz var. Hemen atalım suite'e. Pagnium var. Evet, o da burada. Evet. Şimdi artık üstümüze dönebiliriz gönül rahatlığıyla. Güzel bir işi başardık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Çok keyif aldığım bir bölüm oldu. Şimdiden izleyenlere teşekkür ederim.